Türkiye İstatistik Kurumu ilginç bir araştırma yaptı. Buna göre Türkiye'de evlilikler azaldı, boşanmalar arttı. Biz de sokağa çıkıp halka mikrofonu uzattık. Bu sonucun nedenlerini araştırdık. Ekonomik gerekçelerden tutun, romantizmin ölmesine kadar birçok farklı yorum var.
Bir evliliği yürütebilmek için de ciddi bir ekonomi gerekiyor.
Kadınlar ilgiye ihtiyacı var.
Her gün çünkü görüyorsun o insanı, aynı evde yaşıyorsun.
Türkiye'de evlenme oranları yüzde yirmi düştü. Ancak boşanma oranları ise yüzde kırk yedi yükseldi. Rakamlar Türkiye İstatistik Kurumu'na ait. Peki neden evlenme oranları düşerken boşanma oranları yükselişe geçti? Evlilikler daha kolay bitmeye başladı. Uzmanlara göre bunun birçok nedeni var.
Uzmanlara göre evlenmenin azalmasında en büyük etken sosyal medya. Artık gençler evlenmeden tüm duyguları tüketiyor.
İnternetten tanışıyor. Ee, çok kolay bir şekilde bir kadına ve erkeğe çok kolay bir şekilde ulaşıyor. Merak, merak duygusu evliliğe hiç gerek olmadan bir araya gelmelerine ve çok kolay bir şekilde ayrılmalarına neden oluyor. Eskiden bir emek vardı. Bir ilişki için bir emek vermek gerekirdi.
Ve ömür boyu nafaka ödeme korkusu da gençleri evlilikten uzaklaştırıyor.
Bana en çok sorular, sorulardan bir tanesi şu gençler tarafından. Hocam biz hani diyelim ki evlendik, anlaşamadık. Yani üç ay beş ay sonra boşandık. Ben hayat boyu eşime nafakamı ödeyeceğim.
Boşanmaların artmasının nedenleri ise daha karmaşık ancak yine sosyal medya ilk sırada. Sosyal medya paylaşımları hem kıskançlığı körüklüyor hem de flört için kolay ortam sağlıyor.
Sosyal medya olduğuna inanıyorum çünkü benim niye hayatım böyle değil, neden böyle sıkıntılar yaşıyorum gibi problemlerle karşılaşabiliyorlar.
Ya hocam bizim evde tartışma var. Bu sosyal medyada bakıyorum insanlar ne kadar mutlu diyen birçok insan var.
Sosyal medya çağında bir yastıkta kocamak deyiminin de içi boşaldı.
Aynı evde pansiyoner olma gibi bir durum yaşanıyor. Odalar ayrılıyor ve tamamen aynı evde pansiyoner. Bir süre sonra artık o evlilik sadece kağıt üzerinde kalıyor ve boşanmaya gidiyor.
Ve romantizm. Eşler ne zaman birbirlerine ilgiyi kaybediyor, işte o zaman tüm sorunlar dağ gibi büyümeye başlıyor.
Ne ekonomik sorun ne başka bir şey. Yani eşim bana değer veriyorsa onunla birlikte ben her şeyi yaparım. Onunla birlikte her türlü mücadeleye girerim diyor.
Bazı şeylerde sabretmek lazım.
Boşanmalarda aldatmanın oranı yüzde on dört, evin geçimini sağlayamamak yüzde dokuz virgül sekiz, bunu yüzde sekiz ile şiddet eğilimi takip ediyor.
Kara